Kadir Suresi Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytanın Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki biz onu Kadir Gecesi'ni indirdik. Kur'an-ı Kerim, ama Allah onu demek de İsa Mesih'in de Kadir Gecesi'nin ineceğini de işaret etmiş oluyor.
Maşallah.
Yoksa açık açık derdi mesela Cenab-ı Allah. Kur'an'ı derdi ama sırf Kur'an'ı dememiş. Onu diyor. Buradan da anlıyoruz ki Hz. İsa Mesih'e de işaret var. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Yani o bilgiyi nereden aldın diyor Allah. Bütün bilginin Allah'tan geldiğini Allah yine hatırlatıyor. Çünkü vahiy ile gelen bilgi Peygamberimize Allah tarafından geliyor. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 rakamına Allah özellikle dikkat etmiş. Üçüncü ayet olduğuna göre, ikinci bin bittiğine göre biz üçüncü bine girdik şu an.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Üçüncü bindeyiz. Bir rakam var orada. 3. Bir de 1000 var. Birleştirdiğimizde 3000 yapıyor. Üçüncü binde İsa Mesih'in geleceğini anlıyoruz inşallah. Yani bu yüzyılda. İnşallah.
İnşallah.
Melekler tek tek gelir melekler. Ve ruh. Allah'tan ruh. Ruh milyonlarca, milyarlarca yerde birden aynı anda olabilir. Cibril'in özelliği. Ruh. İsa Mesih'e de Cenab-ı Hak diyor ya, ruhumdan üfürdüm diyor. Allah onu hep ruh diye geçiriyor. Onda Rabbinin izniyle her bir iş için inerler. Mesela bir insanın ne yapacağı, diğer bir insanın ne yapacağı, bir devletin yıkılacağı, bir devletin kurulacağı, o dönemde yapılacak her konu ile ilgili bilgi indiriyorlar. Ama bunu sadece oradaki hazırın ilgili